Evet arkadaşlar, İkranur'la filtreleri deneyeceğiz.
Hop.
Ay. <laughs> Yine sana geldi. 3, 2, 1. Ay. 3, 2, 1. Ya. 3, 2, 1. Ay
Yavrum. Yavrum.
Ay.
Ay çok güzel oldum anne.
Ay çok güzel oldun bakayım. Ay çok güzel. Muah. Bakalım başka deneyelim. Köpek oldum. İkranur sen de ol. Ay Elsa oldum. Çok güzel. Ay İkranur sen Elsa oldun. Ay çok benziyor. Baksanıza arkadaşlar, İkranur Elsa oldu. Ay bana geçti. Ay çok güzel oldun İkranur. Görüşürüz arkadaşlar.